Salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Onuncu söz, haşir bahsi. Elhasıl haşre mani hiçbir şey yoktur. Muktezi ise her şeydir.
Maşallah, barakallah. Bir cümleyle meseleyi bitiriyor yani. Allah Allah. Elhasıl deyir yani.
Elhasıl haşre mani hiçbir şey yoktur.
Hı.
Muktazi ise her şeydir.
İzah etti ya muhtezilerini geçen derste. He. Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin bile muktezası dedi. Heşir. He yani öyle dedi. Cenab-ı Hakk'ın ne kadar isimler varsa heşir o ismin muktezası. Halik isminin muktezası, Alim isminin, Hakim isminin muktezası da orada ne yapacak? Muhakeme edecek de Allah kullarını değil mi? Yani. Kerim isminin muktezası orada ikram edecek kullarına. Değil mi? Kahhar isminin muktezası orada efendim kahre müstehak olanları kahredecek daha öyle değil mi? Yani yani haşemani hiçbir yok. Her, bir defa Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin muktezası yetir. Aha. E bir de tabi efendim e, insanların hay, ikinci hayata girmeleri de en büyük mesele yani. Hele bak nasıl bir nimet yani hayat hayat ya düşün, insan düşünür de yani. <laughs> Ben bir defa Ebsar'ıydım da. Ebsar aklıma orada dedim, demek bu hayat devamlı yahu Allah Allah bu nasıl bir lütuf yahu. Allah ezeli değiliz ama ebedi hayatımız devamlı aman ya Rabbi. Allah Allah. Allah var oldu biz de varız ya. Hele bu nasıl iş yani Allah Allah. Sonra düşünüyorum da Allah'ın merhametini anlayamıyoruz, şefkatini. Bu nasıl bir merhamet, nasıl bir şefkat? Dünyayı bak bizim için yaratmış. Merhametin icabı, şefkatin icabı, he yani kereminin icabı. Bu yetmedi. Ay, ahireti bizim için yaratmış, cenneti. Allah Allah. Fesubhanallah. Fesubhanallah. Allah ekber. Heyene. Hemen. Heyene. Cenab-ı Hakk'ın deyir, Efendimiz Hazretleri diyor ki, efendim, Cenab-ı Hakk'ın efendim, lütuf, kerem isimlerinin Yüzde bir dünyada tecelli ediyor. Yani yüzde birde yaşıyoruz. Değil bu isimler ahirette yüzde yüz ikrami, ihsanı, lütfi. Allah Allah, Allahu Ekber. Elhamdülillah o günler bizi bekliyor. Elhamdülillah. Biz de o günler için efendim ne yapıyoruz? Haçlık tedariği ediyoruz. Allah'a şükür, Cenab-ı Hak yevmiye beş vakit namaz bize ikram etmiş, lütfetmiş. Bu da nasıl bir nimet yani. Beş vakit namazı lütfetmiş. Ey benim kullarım, ben sizinle her gün beş defa sohbet etmeyi size farz ediyorum. Namaz Allah sohbeti ya yani. He yani Allah ile beş defa mecbursunuz sizinle sohbet edin ama ondan sonra benim dergahım açıktır her zaman. Allah Allah. Sohbet etmeye sizinle hazırım. Gece gelin, gündüz gelin. Allah Allah. Ha, evet.
Evet. Elhasıl haşre mani hiçbir şey yoktur. Muhtazi ise her şeydir.
Aha, bitti. Ha.
Evet. Mahşere acayip olan şu koca arzı. Evet. Evet, mahşere acayip olan şu koca arzı, adi bir hayvan gibi imate ve ihya eden.
<laughs> Allah Allah, ne güzel. Cümleler ne kadar zengin, ne kadar insanı tatmin ediyor. Bir de okusun bak cümleye bak mesela.
Evet, mahşeri acayip olan şu koca arzı.
Yani ele bakıyor tabi, biz onun gibi bakamıyoruz. Mahşer acayip. Acayip mahşerler, nebatatların de, de gelmesi, nebatattan hayvanların gelmesi, mahşer acayip. Allah Allah, şu sineklere bakın yahu. Allah Allah, dağlar sinek dolu, evler sinek dolu, köyler sinek dolu. Fesubhanallah. Yani mahşer acayip. Deryalar bu canlı şeylerle dolu. Mahşer acayip.
Evet. Mahşeri acayip olan şu koca arzı, adi bir hayvan gibi imate ve ihya eden
Maşallah barakallah. Ha.
ve beşer ve hayvana hoş bir beşik, güzel bir gemi yapan.
Hmm. <laughs> Allah Allah. Kürerdi. Allah Allah. Yani Güzel bir gemi yapan ha.
Evet. Hoş bir beşik,
Ne beşik yani. Ha.
güzel bir gemi yapan.
Allah Allah. Öyle değil mi ya? Allah Allah. Gemiye biniyoruz efendim. Dolandırıyor güneşin etrafını hem gece gündüz semavat denizinde gezdiriyor bizi.
Evet, semavat denizinde.
Semavat denizinde gezdiriyor bizi. Allah Allah. He yani. Heh, semavat denizinde.
Evet. Sema denizinde.
Sema denizinde.
Evet.
Hı.
Ve hayvana hoş bir beşik, güzel bir gemi yapan ve güneşi onlara şu misafirhanede ışık verici ve ısındırıcı bir lamba eden,
Hmm.
seyyaratı meleklerine tayyare yapan,
Hmm. Yıldızları. Yani Allah Allah. Güneşi ne diyor? Güneşe bak bak hala.
evet, evet, güneşi onlara şu misafirhanede ışık verici ve ısındırıcı bir lamba eden.
Güneşi hmm. Bir. <laughs> Allah Allah. Ne ya? Hananın lambası değil mi? Evin lambaları var ya. Ha, bu dünya hanasının lambası işte güneş yani. Acaba cennetin lambası nasıl olur? Allah Allah. Öyle değil mi yani?
Evet.
Evet. Haydi bak.
Evet. Seyyaratı meleklerine tayyare yapan bir zatın bu derece muhteşem ve sermedi rububiyeti
Hmm. Allah Allah. Bu da muhteşem. Sermedi Allah Allah. İlâne hayat. Ha, evet, rububiyeti.
ve bu derece muazzam ve muhit hakimiyeti.
Haya barakallah. Hakimiyeti ya ya. Cenab-ı Hakim kainat onun mahkumu yani. Yani kainat onun mahkumu. İsyan etti bak, kainat daima itaat ediyor yani. Bu nihayetsiz kainatta isyan yok Allah'a karşı. Asi kullar, kafirlerden başka isyan yok kainatta. İtaat. He yani ya. Yani itaat kainat Allah'a itaat ediyor ya. Allah'ın büyüklüğüne bakın işte bunlar efendim. Bunlar bize pencere oluyor. Allah'ı tefekkür ediyoruz elhamdülillah. Bunlar büyük dersler arkadaşlar. Yani ya tefekkür dersi ne demek? Yani kimi? Allah'ı. Nerede, nasıl? Asarından. Ha yani asarından tefekkür ediyorsa.
Zaman zaman söylüyorum, hoşuma gidiyor da belki sizin de hoşunuza. Dağlarıyla Allah'a bakın, bağlarıyla Allah'a bakın, yıldızlarıyla Allah'a bakın. Yıldızlardaki melaikelerle Allah'a bakın. He yani, evet. Arşalarda Kur'an-ı Kerim'de var da ben hırsım yok. İle melaikeler var ki orada Allah'ı tesbih ediyorlar, tehmid ediyorlar. Müminlere dua ediyorlar. Ayet ayet. Allah Allah. Hele işe bak ya. Aşağıdaki melaike sana dua ediyor, seni cehennemden kurtulmak için. Allah düşün ya ayet-i kerime. Fesubhanallah. Orada daha orada çeşitli melaikeler var. Değil bir kısım melaikeler de var ki orada Allah'ın böyle azametine karşı yarı sarhoş yatıyorlar. Yarı sarhoş. Allahu Ekber. Öyle olmak lazım yani tabii ya Allah Allah. He yani hayret Peygamberimiz buyuruyor ya Rabbi. Hayretimi artır, hayretimi artır. Allahu Ekber canım. Fesubhanallah. Allah Allah. Allah bu manada şuur vere. Ay, bu manada şuur vere bize, akıl vere. Allah Allah. Niye aklı bize vermiş? İşte bunlar düşün, kendini düşünmek için Cenab-ı Hak. Yani, yani göz vermiş işte akla yardımcı. Gözüne baka, aklından düşünesen. Kulak vermiş, aklına, akla yardımcı. Eleman, aklın elemanları bunlar. Göz, kulak, dil, burun bunlar hep diğer azalar aklın elemanları. Allah Allah. <laughs> Bu akıl ne yani? Nasıl uzun mu, kısa mı, nasıl şey, ne demek ya? Ya hadi, akıllısı da anladım bak hele. <laughs> He ben bu akıl nasıl bir şey ya? Beyaz mı, kara mı? He? <laughs> Allah Allah. Aman aman ya Rabbi, subhanallah. Hele işe bak Allah Allah. Yani bu bedeni idare eden o akıl. Allah Allah. Bedenin her yeriyle meşgul. O akıl Allah Allah. Evet, bedeni idare eden o akıl Allah Allah. Ha, kainatı idare eden de Allah. He yani, yani onun misali kainatı idare eden Allah. Hadi bak.
Elbette yalnız böyle geçici, devamsız, bir karar, ehemmiyetsiz, mütegayyir, bekasız, nakıs, tekemmülsüz umuru dünya üzerinde kurulmaz ve durulmaz.
<laughs> Allah Allah. Hocamız gibi bir hoca gelmemiş Allah'a şükür yani ya. Cenab-ı Hak bize büyük bir hoca nasip etti Allah Allah. He yani, he yani. Zaman zaman söylüyorum arkadaşlar tabi. Peygamberimiz ahir zaman peygamberi. Hatamül Enbiya olduğu için onun derecesi bütün peygamberlerin üstünde. Allah Allah. Bizi de Cenab-ı Hak ona ümmet etmiş. Bu büyük bir şeref ya.
He yani Bediüzzaman Hazretleri de Hatemül Evliya, evliyaların hatemi. Öyleyse madem evliyanın hatemi derecesi geçmiş evliyanın üstünde. Hani derler de aslan yurdundan belli. İlk geçmiş evliyalarda okuyoruz, mürşitlerde okuyoruz. Yani hangi bir evliyanın üstad kadar şey talebesi var yani. O da talebeler her gün hem keyfiyetten hem kemiyetten artıyor Risale-i talebeleri. Kadir Allah. Bunların bütün ibadetlerine ortak Bediüzzaman Hazretleri. Başta Peygamberimiz tabi, sonra Allah Allah. Allah Allah. Durmadan Allah'ın yanında indiği menevisinde manen terakki ediyorlar. Peygamberimiz her an terakki ediyor. E ondan sonra gelen büyükler de o nispette yani. İşte üstad terakki ediyor. Buradan da bakıyorum Allah'ın bir nihayetsiz büyük yolu da bu belli. Allah'ın yanında dereceler de nihayetsiz. Fesubhanallah. Allahu Ekber. Yani, yani Allah Allah Allah. Allah'ı bir anlasak var ya. Fesubhanallah. Dereceler de nihayetsiz Allah'ın yanında tabi. Ha, subhanallah. Bir de bakıyorum böyle düşünüyorum da diyeceğim, aman ya Rabbi. Bir de Allah'ın büyüklüğüne buradan bakıyorum. Nasıl? Kendini nasıl tanıtmış bize? Ya. Nasıl secde ettiriyor bizi kendine? Biz diyen de bir defa secde edenleri düşünün. Yeryüzündeki Allah Allah. Yeryüzünü düşünün bize secde edenleri düşünün. Yevmiyene kadar namaz kılınır, secde edir, et, ettirir kendine. Öyle de melaikeleri secde ettirir kendine. Tabi Allahu Ekber. Elhamdülillah Allah'ım ya Rabbi sana şükür olsun Allah. Sen kalbimizi senin muhabbetine doldur ya Rabbi. Yani yani idrakimizi senin marifetine terakki ettir ya Rabbi. Amin, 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 amin. Elhamdülillah arkadaşlar. Büyük nimet içindeyiz. Çok büyük nimet içindeyiz. Yani canım Allah. Yani Allah Allah. Peygamberimiz buyuruyor ki yıldızlar melaikelerin mescidi. Öyle buyuruyor Peygamberimiz. Diyor ki yıldızlarda iğne atacak yer yok. Hep melaikelere doluyuz. Allah'a secde ediyorlar. Secde ettiriyor kendine. Sayısı yıldızlar ya sayısı melaikeleri. Allah Allah. Melaikelerin bir kısmı bihuş. <laughs> Allah Allah. Tabii yani Allah Allah. <laughs> Yani, yani oku. Oku.
Evet. Demek ona şayeste, daimi, berkarar, zevalsiz, muhteşem bir diyar-ı aher var.
<laughs> Allah Allah. Ha yani barekallah ya Allah Allah. Evet.
Başka baki bir memleketi vardır.
Bizi onun için çalıştırır.
He yani.
Oraya davet eder ve oraya nakledeceğine zahirden hakikata geçen ve kurbu huzuruna müşerref olan bütün ervah-ı neyyire ashabı,
Hmm. Hmm, Allah Allah. Ne güzel ifade etti. Evet.
bütün kulubu münevvere aktabı,
Hmm, maşallah. Allah Allah. Ashab-ı neyyire. Allah Allah ashab. Evet. Bütün kulübü
bütün ervah-ı neyyire ashabı, bütün kulubu münevvere aktabı,
ervah-ı bir ervah. Er, ervah-ı neyyire ashab her mümin girir buraya derecesine göre elhamdülillah. Ervah-ı neyyire. Tabi her mümin derecesine göre hep. Ha.
bütün kulubu münevvere aktabı, bütün ukulu nuraniye erbabı
Elhamdülillah. Bak hele şöyle bayağı şunlara, şu derse bak ya Allah Allah. Evet.
şehadet ediyorlar ve bir mükafat ve mücazat ihsar ettiğini
Ha. Ha, elhamdülillah. Hazırladı değil mi? Tabii.
müttefikan haber veriyorlar.
Maşallah. Haber vereni anlatıyor değil mi?
Ve evet, bir daha sayalım.
Bak, bir de okusun orayı bak.
Bütün ervah-ı neyyire ashabı,
Bir, bir. Aha, sayısız bunu. Bir.
bütün kulubu münevvere aktabı,
Kut, kutuplar efendim, gavüsler hep burada efendim.
bütün ukulu nuraniye erbabı
Hep bütün ümmeti Muhammed girdi buraya. Ha.
şehadet ediyorlar ve bir mükafat ve mücazat ihsar ettiğini müttefikan haber veriyorlar.
Ha. Haber veriyoruz değil mi? Yani inanıyoruz elhamdülillah. Cenab-ı Hak böyle bir şey hazırladı. Ha. Evet.
Ve mükerreren pek kuvvetli vaat ve pek şiddetli tehdit eder, naklederler.
<laughs> Neklederler o geçenler Allah Allah.
Hulful vaad ise hem zillet hem tezellüldür.
Ha.
Hiçbir ciheti celal-i kutsiyetine yanaşamaz.
Aman ha.
Hiçbir cihetle celal-i kutsiyetine yanaşamaz. Hulful vaid ise ya aftan veya aczden gelir. Halbuki küfür cinayeti mutlakadır.
Ha ne güzel izahlar yahu ne Allah Allah. Mantık izahı fe subhanallah yine. Nasıl getirdi? Taşı yerine koydu geldi yine ya. Ha.
Evet, affa kabil değil.
Efe kabul değil yani Allah Allah.
Küfür ise cinayeti mutlakadır, affa kabil değil. Haşiye, evet küfür mevcudatın kıymetini iskat ve manasızlıkla ittiham ettiğinden, bütün kainata karşı bir tahkir ve mevcudat aynelerinde cilve-i esmayı inkar olduğundan, bütün esma-i ilahiyeye karşı bir tezyif ve mevcudatın vahdaniyeti olan şehadetlerini reddettiğinden, bütün mahluka karşı, bütün mahlukata karşı bir tekzip olduğundan, istidad-ı insaniyi öyle ifsad eder ki, salah ve hayra, hayrı kabule liyakatı kalmaz.
Hmm. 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 Hmm.
Hem bir zulmü azimdir ki, umum mahlukatın ve bütün esma-i ilahiyenin hukukuna bir tecavüzdür.
Hmm.
İşte şu hukukun muhafazası ve nefsi kafir hayra kabiliyetsizliği, küfrün ademi affını iktiza eder.
Hmm. Allah Allah. Yani küfreden.
İnne şirke le zulmun azim şu manayı ifade eder.
Allah. Ha, maşallah.
Kadir-i mutlak ise aczden münezzeh ve mukaddestir. Şahitler, muhbirler ise mesleklerinde, meşreplerinde, mezheplerinde muhtelif oldukları halde
Hmm. Şafii mezhebi, Maliki mezhebi, öyle değil mi? Şu mezhep, bu mezhep, muhtelif olmakla beraber efendim.
kemali ittifak ile şu meselenin esasında müttehittirler. Hangi meselenin?
Şimdi işte ahiret ya, gel gel. Tamam, tamam.
Kesretçe tevatür derecesindedirler.
Hay maşallah.
Keyfiyetçe icma kuvvetindedirler.
Ha, maşallah.
Mevkice her biri nevi beşerin bir yıldızı.
Ha, Mühiddin Arabi Hazretleri diyelim. Hani mesela İmam Gazali değil mi yani? Say geçsin efendim yani. Bediüzzaman Hazretleri sayısız sayısız.
İmam-ı Rabbani, Abdülkadir Geylani.
Abdülkadir Geylani Hazretleri, Şah-ı Nakşibendi Hazretleri, İmam-ı Rabbani, Allah Allah. Ne büyük yıldızlar ya bunlar fesubhana tabi. Peygamberimizin sayesinde Allah Allah. Hey yani fesubhanallah. Hiçbir peygambere böyle bir e, şey nasip olmamış. E, böyle bir lütuf kerem değil mi yani Allah? Peygamberimiz Allah Allah. Hey yani evet.
Evet.
Mevkice her biri nevi beşerin bir yıldızı, bir taifenin gözü, bir milletin azizidirler.
Ya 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 ya. <laughs> Ay maşallah, subhanallah. Allah Allah. He, herkes Abdülkadir yani aziz biri seviyor. İmam-ı Rabbani, İmam-ı Gazali ve, ve hakeza. Ha.
Evet, hocam Abdülkadir Geylan'ın bir şeyini anlatmıştınız, kerametini.
İmam.
Böyle ahirde havada gidip geliyor.
He ya. Gene kitapta okudum da efendim ya. Bağdat'ta vaaz ediyor Abdülkadir Geylani Hazretleri. Sağ olun tabi. Bağdat'ta vaaz ediyor camide. Bazen kürsüde ile celallanıyor ki havada böyle gidip geri geliyor. Üç beş yeri çıkıyor her zaman. Ya tabi. Yani başka bir şey. Yani bildiğimize göre tabi onu onu şeyden geçen bir şey yok, bir evliya yok yani görününe göre öyle. Ustaddan başka, ustadımızdan başka. Onu geçen bir evliya yok. Ancak ustadımız geldi. Yani, tabi. De. Ne dedik? Hatamül Evliya olduğu için geçenlerin üstünde o. Abdülkadir'in üstünde. Okudum bunları, okudum. Okudum. Kendim konuşmuyorum yani. Tabi tabi. Ya. Hatamül Evliya olduğu için tabi canım. He. Hatta mesela Said Özdemir ağabey anlattı da he, bir gün işte ustadımız demiş ki işte biz Abdül, Abdülkadir Geylani Hazretleri küçükten bana işte şey yaptı yani beni yetiştirmek için hocam oldu yani. Sonra ondan beraber hocam olduktan sonra beraber Peygamberimizin önüne Kuran dersine girdik. Sonra da ben onu neyse neyse demiş, neyse neyse. Ne ya? Tabii de üstad. Ya evliyaların hatam bir de o ne var yani? He. Hey hey öyle bu mesele bu yani. Korkmayın hiç ya. Ha, bunlar hakikat hakikat konuşuyoruz elhamdülillah. He. Yani.
Mevkice her biri nevi beşerin bir yıldızı, bir taifenin gözü, bir milletin azizidirler. Ehemmiyetçe şu meselede hem ehli ihtisas hem ehli ispattırlar. Halbuki bir fende veya bir sanatta iki ehli ihtisas binler başkalardan müreccahtırlar ve ihbarda iki müsbit binler nafilere tercih edilir. Mesela Ramazan hilalinin sübutunu ihbar eden iki adam binler münkirlerin inkarlarını içe atarlar. Elhasıl dünyada bundan daha doğru bir haber, daha sağlam bir dava, daha zahir bir hakikat olamaz.
Demek şüphesiz dünya bir mezradır. Mahşer ise bir beyderdir. Harmandır. Cennet, cehennem ise birer mahzendir.
Allahu Ekber, maşallah bari.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.